Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine kümesimizdeyiz. Şimdi kuşlarımızı saldık. Bakın orada toprağa saldıranlar var. Yavrudan dolayı. Yemledik kuşlarımızı arkadaşlar. Şimdi bugün kümes içindeki gelişmelerden bahsedeceğiz. Çok uzun bir zaman oldu biliyorsunuz. Kümes içinden hiç haberdar değilsiniz. Son detaylar vardı biliyorsunuz. Şu limon erkeği getirmiştik şu bozla. Bakın şu ikisini eş yapmak için bu boz gitti. Birkaç gün yine kayıptı, piyasada yoktu. Bulduk ve makasladık bildiğiniz gibi. Son videoda bahsettim. Şimdi o süreçte de arkadaşlar daha önceki videolarda bahsettim mi bilmiyorum. Bakın şu yanar döner var ya arkadaşlar. Benim eski takipçilerim bilirler. Eski kuşlarımdan yavruydu. Yavrularla uçuruyordum. Sonra onunla bu eş olunca biraz da sayıyı azaltmak için bir arkadaşın yanına vermiştik biliyorsunuz ikisini. Yavru alma maksatlı. Sonra bunu geri getirmek durumunda kaldık. O kuş tek kalınca basmış gelmiş. Bakın şu da şu yavru bozumuz. O da yavru mavimiz. Çift tepe. Bu ikisi yuva kızdırıyor şu anda. Şimdi içeride bahsedeceğim o konuda da. Şimdi bu kuş arkadaşlar 3 ay falan orada kaldı. Ve bunların altından iki çifte yavru alındı arkadaşlar. Yani iki çift yavru büyüttüğü yerden eşi olmayınca basıp buraya evine geldi. Ve kanatsız bir şekilde henüz kanadını da tamamlamamış, daha eksiklik var. Kanadında daha eksiklik var. Şimdi o kuş gelince dolayısıyla bu erkeğin kafası karışmış oldu. Normal şartlarda bu bozu yumurtaya kovalıyordu. Ama kendi eşi gelince bu boz da birkaç gün ortada olmayınca tuttu onunla tekrar eş oldu arkadaşlar. Çiftleştiler vesaire. Ondan sonra şu an içeride doğmuş durumda. Neyse bunlardan bahsederiz. Şimdi içerideki yavrularımıza bakalım arkadaşlar. İki çift yavrumuz mevcut şu anda. Öncelikle şu şeyleri göstereyim. Bakın şu limon, şu makasladığımız toprakla eş olan. Bakın toprağı hatırlamayanlar için. Onu da biliyorsunuz makasladık. Kışın sağlıklı uçuramıyoruz diye.
Şimdi bakın kanadı güzel. O sık taklayı falan bırakmış. Kanadı böyle tam şeyinde değil şu an. Hafif bir kısalık var. Bir haftaya kadar kanatları tamamen tamamlanıp o tazeliği de gittikten sonra rahat bir şekilde uçuracağız onu inşallah. Şimdi bozu biliyorsunuz makasladık, son halini görüp sıra bunda artık. Ha, bu sorun yaratmazsa bu uçar yani, illaki bir teke uçan kuş olması lazım çünkü. Şimdi şu şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Bu yanar döner. Bakın bu kuş iyi bir kuş. Zaten kötü kuş olsa 3 ay sonra yavru yaptığı yerden basıp gelmez kanatsız bir halde. Hani her şeye geçin, bu bir önemli bir detay. Şimdi bu yanar döneri ben arkadaşlar 1000 abone özel çekilişinde iyi bir oyunlu erkek bulup, çünkü o fazla şu an burada. Şu limonla şu bozu eş yaptığımız takdirde bu kuş fazla kalıyor. Onları yani özellikle eş yapmamın sebebi hani aynı ana baba çapraz eş almış oluyor onlar. Mesela limon, şu limonla toprağın ilk yavrusu. Ondan sonra bu ikinci yavrusu, şu toprak üçüncü yavrusu mesela. Yani iki alt kardeşi oluyor bu bozonun. O yüzden bu ikisini çapraz hazır takım, aynı kan takım yapmış oluyoruz. O yüzden bu kuş fazla ekstra. O yüzden bunu hazır 1000 abone özel çekilişi yapmışken size en azından iyi bir kuş verme adına, en azından sağlam bir kuş verme adına bunu atacağım arkadaşlar. Özel kendi kuşlarımdan bir kuş olacak demiştim zaten. Çünkü kümesimde her türlü bir kuş fazla vardı. Yanına da iyi bir erkek bulacağım. Sökük, oyunlu, uçurabileceğiniz. O şekilde 1000 abone özel çekilişi çok yakında gelecek arkadaşlar ilerleyen günlerde. Havalar şu an müsait. Hayırlısıyla kesintisiz devam edeceğiz videolara. Şimdi içeriye geçelim. Bakın erkeğin kafası karışık olduğu için şöyle göstereyim size. Bakın dişi burada doğmuş. Bu yanar dönerin yumurtası. Limonla eş alıp doğmuş. Erkek şu an boza da meyilli. Neyse arkadaşlar, şu toprağın eşi işte burada. Bunlar yumurtaya yatıyor. Birkaç gün önce doğdular. Yeni henüz yumurtaları. Çıkarmamışlar biliyorsunuz soğukta. Bakın burada da limonun yavruları var. Şu eke limonun. Büyük ihtimalle biri sanki şekeri ya da toprak atmış, biri yine limon atmış gibi geliyor. Tahmini tabi. Bakın burada da şöyle göstereyim. Bozların yavrusu var. Bunlar %99 ikisi de boz atmıştır diye düşünüyorum.
Şu şeydeki keçedeki boya bu arada arkadaşlar. Onu <laughs> kan olarak düşünmeyin. Boya olduğunu biliyorum. Keçeyi bırakırken kontrol etmiştim. Dikkatimi çekmişti. Bunun ikisi de boz atmış arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu saatten sonra bu yavrulara inşallah bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şu önlerini kapatmam yalnız sadece sıkıntı. Hadi aşağıyı kapatırım taşla. Burayı iyice bir yükseltmem lazım ki bu kuşlar aşağı atlamasın. Kaç tane kuşumuz öyle heba oldu biliyorsunuz. Onun dışında şu bozla çift tepe mavi burada yuva kızdırıyor arkadaşlar. Kümesi açtığımda bunun içinde yuva kızdırıyordular. Dışarı kaçtılar. Kapı açılınca. Şimdi bu limonu da bunun son durumunu göremedik bir türlü. Yani bu kuş da bayağı bir sıkıntısı olan bir kuştu. Bir iki uçurdum ama yine de sonunu bir türlü yakalayamadık. Bakın hafif. Ya kuş da artık hani sefer mefer var, gelip öyle pıt inmiyor da yine de tam altı dolu değil. Bakın kalktı direkt. Eskiden olsa canı çıksa kalkmazdı. Şu anda kalktı. Son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Çekilişi biliyorsunuz özel bir çekiliş. Zaten kuşun biri, bu da yumurtalı bu arada. Bakın kanat bırakıyor. Aynen, bu kuş şu an ciddi bir yumurta problemi var. Bunun hatta yuvaya gitmesi lazım. Son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Özel kuşlar olacak. Çekiliş için sıkı takipte kalın. Bu kuşları kaçırmayın derim. Mesela bakın şu limonumuz gün geçtikçe fiziğini, şeklini, şemalini toparlıyor. Bakın paça yapısı, her şeyi dört dörtlük durumda. Bakın fırlıyor direkt. Görüyorsunuz. Bu da yavrusu. Sökemedik bir türlü. Ama sefer yapıyor yani. Öyle gelip eskisi gibi. Bakın bu da yumurtaya kovalıyor. Kovalayacak işte dediğim yuva kızdıranlar bunlar. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu da şu makasladığımız boz. Bakın. Bu kuşu makasladık mecburen. Kaybetmeyelim diye. Bakın bayağı kızmış. Erkek işte gitti yanar dönerle yumurta doğdu. Erkeğin de şu an kafası karışık. Ya bu iki kuştan birinin buradan illaki çıkması lazım. Bunlar aynı kan olduğuna göre yanar dönere bu durumda gerek kalmıyor arkadaşlar.
Bakın altını doldurdu, dolduracak. Ne yapıyor bu şu an? Kafası biraz karışık. Bakın dişi nasıl kızmış. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Çekiliş videosu çok yakında dediğim gibi. Bu videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Takipte kalmayı unutmayın. Çok yakında çekilişimiz yayında olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.